İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul Karaköy'de olup firmamız. kırk iki yıllık bir firmamız, firmadır. Gene Karaköy ikamet etmekteyiz. Alan tarama üzerine çalışmaktayız kırk yıldan beri. Aynı zamanda dedektörde. Şimdi bu Thor, Thor yüz yeni bir model. iki, dört, altı tane program var. Altın, gümüş, elmas, boşluk. Bunlar da fil, toprak, bir plajla diye geçiyor. Şöyle altını açıyoruz. Altın kısmımız da burada. Bir test amaçlı bunu gösterdim. Şöyle çalışmakta. Bunu tutuyoruz. Önce bir dönüyor. Dönüyor, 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 dönüyor. Evet, bu tarafta altını gösterdim. Yine ileri gidiyoruz. beş metre sağ. beş metre sağa geldik. Tekrar tutuyoruz. Geldi. Tekrar tutuyoruz. Üstüne geldi mi dönecek kendi etrafında. Çalışması bu şekilde. Bu test amaçlıdır. Şimdi gümüşe açıyoruz. Gümüş programında iki tane anteni var. Bunlar açılabiliyor. Bu şekilde de rahatlıkla tarayabiliyorsunuz. Daha uzun mesafeler için bunlar. beş yüz altı yüz metre mesafe taramak içindir. Güzel bir cihazdır. Şimdi gümüşümüzü anlatalım. Gümüşümüz bu. Gümüş programını aldık. Gümüş programı Thor yüz. Thor yüz. Gümüş programını aldık. Buradan tutuyoruz. Gümüşe göster. Tekrar ileri gidelim. İleri göster. Gümüşe gösterdi. Gümüşe gidiyoruz yavaş yavaş. Gidiyoruz. Taramasını yapar. Kendi etrafında bu şekilde döner. Bu da altı programlı olup altın, gümüş, elmas, boşluk, e, filt diyor, B H diyor. B H plajda aramak için. Buradan çevirme suretiyle Bu şekilde altın, gümüş, elmas, boşluk. Burada da e, plajda aramak için, plaj sahilde aramak içindir. Güzel bir cihazdır. E, dokuz volt pille çalışır. Bundan söküp mineral etkilenmesi diye antenler. Bunlar da mesafe tarayıcı antenler. Bu şekilde tarayabiliyorsunuz. Thor yüz güzel bir alan taramadır. Biz bunları posta ödemeli gönder gönderiyoruz. E, posta öde, postacıya kargoyla gittiği zaman siz alıyorsunuz, bakıyorsunuz. Ondan sonra içini açtıktan sonra alıyorsunuz. Biz bunları Afrika ülkelerine, Orta Doğu'ya, Hindistan'a, her her tarafa ihraç edebiliyoruz. Güzel bir cihazdır. Hedef Dedektör bünyesinde kırk iki yıllık bir firma. Yerimiz Karaköy'de. Bunların iki sene servis garantisi vardır. Herhangi bir sorun olduğu zaman arayabilirsiniz. Thor iki, Thor yüz güzel bir cihaz. İyi bir alan tarama. Yeni bir modeldir. Kullanması basit ve kolay. İyi günler.
Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere pinpointer, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada on on beş, objenin büyüklüğüne göre maksimum yirmi beş ile elli santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli, bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın gibi metalimiz var. Altın gümüş metalimiz var. Normal açtım. Şu şekilde. Bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum yirmi, yirmi santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihazlara o kadar para vermenize gerek yok. Hedef dedektörde bizim e, alan tarama burada nokta com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. iki sene servis garantilidir. Artı N on bir mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alan tarama burada nokta com'dan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.